Aa, harbi peşimize takıldı lan. Kız. Buraya mı? Aa, sağlığı gitti. <laughs> Sağlığı gitti. Oha. Vallahi sağlığı gitti. Dur bir tane sağlık kullanayım ben. <laughs> Çok yani çok pardon canım benim. Maria'cığım. Yani içinden geçer sanmıştım. Geçmedi. Kız gelsene buraya. Hah gel gel. Gel. Cengaver gibi koşmayı öğretirim ben sana. Bak böyle cengaver gibi koşarız sen de. Gel gel. Bak öğreneceksin. Az kaldı bak öğreneceksin. Kanın fena aktı yalnız. Ee, pekmezini akıttım. Maria'cığım gel bak. Bak Maria. Bak böyle koşacaksın. Bak cengaver gibi. Geliyor musun? Gelmezsen gelme. Bakalım belki bir şey buluruz orada. Orayı işaretledi. Şimdi oraya gid- Oo! <laughs> Çok fena zıpladı üstüme. Şimdi oraya gideceğim. Oraya gitmemiş, giremeyeceğim falan. Garip bir şeyler olacak. En iyisi yol yakınken şuraya deneyelim, böyle gidelim. Yani şimdi oraya giderim, kapıda kalırım falan. O şeyler olmaz yani. En iyisi şeye gidelim. Şu işe ho ho. Kafamı çok fena zıplıyor lan bunlar. Uçuyor, birisi fırlatıyor galiba onları. O fırlatanın da nokta nokta nokta. A ile başlıyor, K ile bitiyor. Siz tahmin ettiniz canlar. Demin çocuk vardı.
Mm.
Pizza yiyor adam ya.
Eddie?
Oh, um, you're...
James.
James'tim evet, unuttum ismini.
We met in the apartment building?
Ben seninkini unutmadım, sen benimkini unuttun.
Yeah, I remember.
Sen
But, uh...
adam sen Silent Hill'de pizzayı nereden buldun ya?
Are you alone here, Eddie?
Um, no.
Yaptıysan iyidir. Güzel de gözüküyor yalnız. Oğlum canım çekti lan. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz?
Bye bye.
Çocuk seni yakalamayayım.
Wait! Come back! Eddie, let's go after her.
Resmen.
Huh? Laura?
Aa, Laura'ymış ismi.
But why?
Kız Laura mıydı senin ismin?
Laura, is that her name?
Allah seni bıcırık.
That's what she said.
This town is full of monsters. How can you sit there and eat pizza?
E karnını düşünüyor adam.
She said she was fine by herself. She said a fatso like me would just slow her down.
Forget you.
Hiçbirinizden hayır gelmez lan. Ben o çocuğu bulacağım. O çocuğa çok fena şey yapacağım. Nereye gitti lan o? Dur bir dakika. Şeyli bir kapıya gitti o, bir dakika. Ben bulana kadar kaçacak. Şöyle şuna mı gitmişti? Ha, aynen buna gitmişti. O ne lan? Allah sen o ne lan? Ah şif. Bu ne lan böyle?
Olaya bak ya. Allah Allah. Olaya gel Allah sen ya. Bu ne lan? İki tane şifre istiyor. Vay arkadaş, biz bunu açamayız. Sonra şifreyi bulacağız. Hayda. Dur şunun kıçına bir tane şatkan sıkacağım. Hemen buldum. Öyle yerde savrulursun işte. Gel. Gel. Amına koydum. Amına koydum. Gebereceksin. Geber. Geber hadi geber, çok konuşma. Heh. Heh, tamamdır şimdi. Dersan looks regulator diye. Ha. Aç. Açamadı.
You can't open it?
<laughs>
Yeah, Maria, give me a hand here.
Rezil oldun James.
Come on. You're supposed to be the big man around here.
Evet doğru diyor.
How's a little girl like me supposed to help?
Nasıl yardım? Bak tek başına çavuş şimdi Maria bir de ya diye Chris gibi böyle. Ne mükemmel olurdu ama. Koyma lan. Oo. Eşya var bir saniye. Gel senin kafanı bir güzel şuradan parçalayayım gel. Lan gelsene şuraya. Ha. Gel. Gel. Kakaya. Ha sen de gel. Sen de gel. Gel. Salaklar merdivenden çıkmayı akıl edemiyor. Gel. Gel senin kafaya da vurayım. Lan kaçmasana. Gel gel. Gel. Aha merdivenden çıkmayı mı akıl edecek? Aha akıl etti. Vay helal. Helal. Zeka fışkırıyor hemşirelerden. Merdivenden çıkmayı akıl ettiler. Bravo. Oh dans ediyor bu da. Tam değişik gıcık yerde dans ediyorsun yalnız. Ben seni ezemem orada. Senin böyle mecbur kafanı parçalayacağım. Kalk bir daha. Aha öldü lan. Çok çabuk öl- Aha ölmemiş. Ee, ne biçim yerde dans ediyorsun sen ya?
Hadi geber geber. Bir tek akıllı sen çıktın burada. Oha, aya James havayı eziyor. O da iyi. O da güzel. Seni şöyle bir ezeyim ha. Buraya giriliyor mu? Vurma lan. Oha. Lan vurma. Bak dur bak, sakın ha vurma. Seni çok pis yaparım bak ha. Ampulü kullanayım bir dakika. Lan vurma. Lan vurma diyorum sana, vurma. Bak. Rifle'la vuracağım bir dakika. Sağlığımı çoğaltayım. Sen dur bir. Sen dur. Lan bir dakika.
A few moments later.
Lan bir dakika.
Two thousand years later.
Lan bir dakika.
One eternity later.
Lan bir dur. <laughs>
Eventually.
Kaçtı.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly.